Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oyunun adına tam hakim değilim. E, Innovatıon İnc diye bir oyun arkadaşlar. Bunu bana Emre önerdi ve oyun evet bayağı kasıyor. Muhtemelen Emre'nin sesi gelmeyecek ama ben duyuyorum şu anda. Emre, neden bu oyundayız?
Çünkü oyun oynamamız lazım ve video çekmemiz gerekiyor. Yani doğal olarak bu oyunu seçtik.
Ha evet. Dedi ki arkadaşlar oyun oynamamız lazım, yani video çekmemiz lazım. O yüzden bu oyunu seçtik diyor. Ben duyuyorum çünkü benim sihirli bir parmağım var. Kesinlikle burada telefon yok.
Sihirli parmağınla duyuyorsun. Oha!
O zaman
Geminin ön tarafından uzaklaş.
o zaman hadi uzaya çıkalım.
Benim takip et.
Hadi uzaya çıkalım.
Sana gösterdiğim yerden şey al.
Tamam.
Benzin al.
Tamam tamam tamam. Okey okey okey. Hemen şu düğmeye basalım arkadaşlar. Düğme içeri girdi. Evet, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Yukarıdan buharlar geliyor. Arkadaşlar ben buraya ilk geldiğimde araştırma yaptığımda, yani ya şöyle diyeceğim.
Ben biz aynı oyunda.
Bu oyuna ilk girdiğimde orada şey ya zannetmiştim. Öldürülüyor zannetmiştim, değilmiş. Heh, yanlış yere gidiyorum. Buradan yakıt alacağız. Deli gibi yakıt alacağım şimdi. Allah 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 Allah. Şu yakıtı kapatalım da kaç tane aldığımızı.
Biz seninle aynı yerde miyiz? Seninle aynı yerde değiliz herhalde. Aynı oyundayız da acaba sen neredesin?
Hemen bakalım Emre Emre oyunumuza girmiş mi? Hayır. Emre aynı oyunda değiliz.
Ya, emin misin? Ben seni nasıl görebilirim?
Evet bak. Arkadaşlar yanımızdaki Emre değil kesinlikle. Onu da buradan söyleyeyim. Şaka yaptım. Emre yanımızda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane noob oyunda. Evet. Hadi Emre, o zaman ne yapıyoruz? Uzaya mı çıkıyoruz?
Şu sıvının içine girmen lazım önce.
Ya yalan söyleme ya.
Vallahi söylemiyorum. Gel girelim. Gel. Video çeken olduğu için önce sen gir.
Ya sen ne kadar şeysin ya.
Ya tamam, <laughs> özür dilerim. Ama şimdi bak, e, videoyu sen çekiyorsun. Senin uğraşmanı istemediğim için bu tarz benzin işlerinden. Çünkü acayip
Vay anasını. Arkadaşlar diyormuş ki bu kadar ben video çeken o...
Sen beni izleyicisin.
Arkadaşlar Emre'nin kollarını görmeyince bir an şey zannettim.
Kollarım yok.
Oo, yeni mi fark ettin Emre? <laughs>
Ben first person oynuyorum. Kollarım yok.
E, evet arkadaşlar, Emre kollarının olmadığını on dakika sonra fark etti.
Kollarım neden yok?
Evet artık Emre.
Ya, ben öldüm.
Ya Allah'ım ya. <laughs> Yakıtları tekrar alıyoruz arkadaşlar. Sonra da evet oyun çok kasıyor. Arkadaşlar uzaya çıkacağız. Uzayda ne yapacağız?
Senden hızlıyım çocuk. Çekil önümden. Dı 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 dı.
Hayır. Hayır, Emre koşuyor. Emre benden hızlı. Neyse arkadaşlar burada durdurayım. Uzaya çıkarken görüşürüz.
Evet anladık. Anladık seni Emre. O sırada videoyu başlatmıştım sen. Hadi bakalım videoda gözükeceksin bakalım. Nasıl dans etmeni sevilecekler mi? Neyse. Yine durduracağım.
Aa,
Emre gülme. Evet arkadaşlar, buradan da şimdi Emre'de olan olduğu gibi bir kıyafet alacağız. Emre beni bekle ya. Dur. üç sana bak, onu şimdi gider alırsan senin. Hoppa aldım. Buradan çantayı da alalım.
geliyorum.
Hoppa alamadım. Çünkü hemen şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. İnvanter. Çanta buraya gelmiş, evet.
üç. Ben gidiyorum. üç. iki. Bak geldin geldin. Ondan üçten geriye sayıyorum. Evet.
Gelmedim doğru. Çak tak çantayı.
Yerin dibine girdik.
Basınç azalıyor.
Ben
yüzde yüz basınç azaldı. Woohoo!
bak yukarıda şimdi yakıt tankı göreceksin.
<laughs>
Oraya gitmemiz lazım.
Yukarıda derken sen aşağı iniyorsun.
Ben hala gemiyi görüyorum.
Aşağı mı ineceğiz?
Aşağı değil, aşağıda motor var.
C'ye mi basacağız yani?
Hayır abi.
Full yukarı mı çıkacağız?
Boşluğa basacaksın. Dur. Dur dur. Geminin tekrar şey dibine gel.
Kardeşim nasıl geleyim?
Neredesin ki?
Ben çok C ile çok aşağı indim söyleyeyim. Oyun delirdi şu an. Dehşet ka ha, tamam. Ha geldim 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 dur.
Boş. Gemiyi görüyorsan söyle.
Gördüm gördüm. Şu an kontrolü ele aldım ben. Ele aldım da C'ye basınca inmiyor bu. Heh tamam tamam tamam. Tamam kanka dur. Zıpla zıpla. Çık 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 çık. Şimdi biz geminin ne tarafına gideceğiz?
Valla üst tarafta bir yakıt bölmesi var, oraya gitmen lazım.
Geminin...
Ben şu an sen gelmeden yakıt dolduruyorum.
Heh gel, gördüm seni dur. Önünde arkasında değil mi geminin?
Bak şurada bak. Şurada şurada bak. Tepesinde arkasında işte.
Tamam gördüm seni.
Bizim çıktığımız yerin hemen yukarısı.
Geliyorum.
Dur ben galiba full doldurdum gemiyi, bakayım. Yok, yüzde altmış bir doldurmuşum.
Geminin sonra içine nasıl gireceğiz?
Aynı yerden geri A ya C yerine boşluğa basıyorum. Yine aynı Yerden giriyorsun.
Ha. Neyse arkadaşlar, o zaman biz gemiyi dolduralım, ondan sonra başlatırım.
Ama yaptılar.
Arkadaşlar şu anda bir şeyler oluyor. Deli gibi ışık hızında gidiyoruz. Evet, şu an kontrol alındı ama dışarıda gördüğünüz gibi deli deli hızlıyız şu anda.
Bir tane. Ben niye zombi oldum ya? Sen de zombiyim gel.
Gelme bana. Al işte ben de zombi oldum. Herkes zombi oldu.
Gel gel. Gel şuraya gel.
Emre aç şu kapıyı Emre.
Ben giriyorum Allah size. Salak. Aa, burada sızıntı var çünkü anladım.
Of, bir şey patladı yalnız.
Oo, yine aydınlandım. Yine aydınlandım. Çabuk giy, sakın içeri çekirdeğin oraya gelme. Çekirdeği patlatmışlar bunlar. Kaçış kapsülüne götürmeye çalış. Dur ben intihar edeyim. Kaçış kapsülüne doğru yardır abi.
Tamam.
Zombi olmadıysan kaçış kapsülüne yardır. Zombiysen şey yap, kapat.
Kaçış kapsül. Abi kaçış kapsülleri kapanmış. Hah. Ben geldim. Abi. Abi. Hayır, dur dur. Al oturdum, tamam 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 tamam. Tamam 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 ben oturdum.
Şu an ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Oturdu mu?
Oturdum ben.
Şu an e, ben de geliyorum. Neredesin? Neredesin?
Ben başka başka biriyle oturdum ben. Sen de otur hemen.
Neredesin abi?
Kaçış kapsülündeyim, sen otur hemen.
Başka birisiyle mi oturuyorsun? Gel gel, beni takip et, gel gel.
Evet evet. O
Zıpla oradan gel. Gel gel şuraya. Şuna gireceğiz. Burası dolmaz.
Hadi çabuk çabuk.
Gel, burası boşaldı, gel. Boşaldı gel. Doldu yine. Gel.
Oraya otur sen, oraya otur, ben buraya oturacağım. Oraya otur sen.
Aynı yere gidemiyoruz.
Ya bir şey olmaz ya. Boş ver, aynı yere girmeyelim. E sen bizim yere gelirsen oturmazsan sıkıntı olmaz. Gel gel. Oğlum oturmadığın sürece sıkıntı olmuyor.
Ama birisi vermesi lazım.
Gel gel. O, otur o, başlattım. Evet arkadaşlar, şu an teknik sorun falan yaşıyor. O zaman e, böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız, evet disconnect çekti. O zaman biz de çıkalım. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoya bir like gelirse arkadaşlar ee, devam edecek devam edecek videolar çok saçma olmadı mı? Evet, çok saçma oldu. Yeni video gelecek arkadaşlar. dört like gelirse de bu oyunun ikinci partı gelecek arkadaşlar. O zaman bay bay.